Vitatest kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PS Vita'mızı kutusundan çıkaracağız. Aynı zamanda PS Vita almak mantıklı mı? 2023 yılına geliyoruz. Enflasyon zaten biliyorsunuz. Yani ne kadar bütçe ayırmamız gerekiyor? Vita için bulabileceğimiz aksesuarlar neler? Onun dışında Vita için hangi aparatları almamız gerekiyor? Ne kadar bütçe ayırmamız gerekiyor gibi konularda konuşacağız. Böyle sohbet tadında bir rehber videosu olacak. Aynı zamanda Vita'yı açacağız. İçine hangi uygulamaları kurmamız gerekiyor? Bunları anlatacağım. Güzel bir video çıkarmayı düşünüyorum diyorum ve videoya başlıyorum. Bu Vita'mızın kutusu arkadaşlar. Vita'nın aslında 3 tane modeli var. Ve bu 3 modelin aslında biz ikisini biliyoruz. Fat ve Slim olarak biliyoruz. Fakat bu Fat kasalar aslında 2 tane kasa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada 3G Wi-Fi yazıyor. Bu 3G Wi-Fi'nin olayı, bu Vita'nın yanında bir tane eski sim kart girişi var. Eski sim karttan kastettiğim bir şey, bu sim kartlar eskiden daha büyüktü. Bunları içine takmamız için bir şey var, aparat var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Şöyle bir kutusu var. Eğer benim kanalımı eskiden beri takip ediyorsanız benim önceden bir Slim Vita'm vardı. Bu Slim Vita'yı daha sonra ben takasladım. Takasladıktan sonra Fat kasaya geçtim ve Fat kasayı gerçekten beğendim. Ve deneyimlemiştim zaten. Böyle bir kutusu var arkadaşlar. Şöyle içini açıyoruz. İçini açtığımız zaman şöyle 3 tane şey kısmı var. İşte bu live area falan, bu bizim kullandığımız kenarda hani kutucuk falan olan arayüzünü hakkında, işte PS Store falan ve Near diye bir şey var. Bu yakındaki Vita kullanan insanları gösteriyor da ben şimdi buradan <laughs> kullansam kimse çıkmayacak. Şimdi ilk başta bizi Vita karşılıyor. Vita'mız biliyorsunuz. Bununla çok oynayacağız. Bunun dışında şöyle şarj aletimiz var. Bu şarj aleti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle odaklayalım bakalım. Bu şarj aleti arkadaşlar. Özelliklerine bir bakalım. Ne kadarmış? 1500 miliamper bataryası var şeyin. 5 volt diyor. 5 volt 0.2 A diyor. Şey yok mu bunun? İlginç. Sanırım 5 volt 1 amper olabilir bu arkadaşlar. Yani bu 5 watt'a tekabül ediyor. Şöyle bir adaptörümüz var. Vita'dan, bu slim kasadan farkı zaten direkt şu noktada başlıyor arkadaşlar. Bu Eskiden PSP'lerde biliyorsunuzdur şey vardı. Bu PSP Go vardı. Şu kayan versiyonu. Bu PSP Go'da arkadaşlar şey var. Bu çıkışı bunun gibi. Bu zaten şeye özgü. Yani bu PlayStation cihazlara özgü bir çıkış. Eski PlayStation çıkışlarından. Şunu da kenara alalım. Ondan sonraki aşamada içinden neler çıkıyor onları göstereceğim. Her şeyi alıyorum. Şöyle kenara koyuyorum. Kutunun içinde zaten şöyle göstereyim. Başka bir şey yok. O yüzden şu kutuyu bir kenara alalım. Şimdi bunun içinden ne belgesi çıkıyor, neler çıkıyor bunlara bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir tane muşambamız var. Şöyle bir tane hızlı başlangıç rehberimiz var. Şöyle bayağı güzel bir rehberimiz var. Odaklayalım. Telefondan çektiğim için hep odak kayıyor. Orada kusura bakmayın tekrardan. Gösterebildiğim kadar göstereyim. Güzel bir başlangıç rehberimiz var. Gayet aslında yeterli. Yani hiç kullanmamış birine verin bunu, gayet anlayacağı şekilde. Şöyle bir garanti belgesi var fakat içinde yok. Sanırım bu bunların arasındadır. Şöyle güzel bir uzun uzadıya detaylı bir kullanım kılavuzu var. Bir kullanım kılavuzu daha fakat bu kullanım kılavuzu Almanca. İtalyanca kullanım kılavuzu. Bu ne abi? Bir dakika şöyle bir bakalım. Anlayabileceğim şekilde. Bu dil hakkında en ufak fikrim yok. Yunanca'ya benziyor ama. Bu ne arkadaşlar? Bakalım. Bu da farklı bir kullanım kılavuzu gibi bir şey mi? Daha çok teknik şeylerin anlatıldığı bir belge, bir kağıt. Bunun dışında bu ne? Memory card falan diyor. Evet, memory card'dan da bahsedeceğiz. Birazdan şeyleri de gireceğiz. Bu Vita'nın illet dediğimiz özelliklerine de gireceğiz arkadaşlar. Başka bir kullanım kılavuzu. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzundan bol bir şey yok bunun içinde. Hepsi birbirinin aynısı aslında. Adamlar yapıp basıp içine atmışlar. Bir de şu var arkadaşlar. En sona sakladım bunu. Bu zamanında neydi? Bimax'te miydi galiba? Bimax'te şey vardı sanırım. Bunun içinden çıkmadı ama bu da bir kullanım şeyi.
Bu Bimax arkadaşlar şu an kapandı Bimax. Bir tane böyle Starter Pack diye galiba bir şey veriyordu. Bu Starter Pack dediğimiz şey arkadaşlar içinde 4 tane 5 tane oyun olan bir tane böyle key veriyordu size. Bu key aslında şöyle, içindeki oyunlar zaten bir süre sonra ücretsiz oldu. Bir tane oyun vardı. Bu Uncharted falan. Uncharted da güzel oyun bu arada. Şöyle masamızı temizleyelim, içinden bayağı toz çıktı. Şimdi Vita'mızı aldık. Yani bu Vita gördüğünüz gibi şu an üzerinde bir şey var. Şöyle bir odaklayalım bakalım. Odaklayabiliyor muyuz? Tamam. Olmadı, başaramadım. Heh. Şimdi ekranda bir tane şey var. Ekran koruyucu gibi bir şey var. Şu eski jelatinleri bilirsiniz. Onlardan var. O yüzden çok fazla baloncuk var. Ben güzel yapamamıştım. Birazcık da şöyle bir oturalım da güzel güzel göstereyim. Arkadaşlar Vita'nın bu 3 ya da 4 tane modeli olması lazım. Bunlar şey, iki model zaten şu özelliği olan Vita'lar. Şuradan göstereyim. Şurayı açtığınız zaman bir tane böyle bir kart şey gibi, kızak gibi bir şey karşılıyor size. Bunu çektiğiniz zaman buraya şu eski sim kartlar var ya, şunları koyuyorsunuz arkadaşlar. Direkt internete bu şekilde bağlanıyorsunuz. Yani bir Wi-Fi falan kullanmanıza gerek kalmadan o şekilde. Şimdi Vita'nın alt tarafından başlayalım. Alt tarafında gördüğünüz gibi bir 3.5 mm jack var. Yanında bir tane Vita kart girişi var. Bu illet bir şey zaten biliyorsunuz. Aynı zamanda burada cihazın seri numarası falan yazıyor. Herkesin bildiği kısım zaten ön tarafı. Ön tarafında zaten bayağı bir D-pad'imiz var. Üçgen, kare, X ve yuvarlak tuşlarımız var. İki tane analogumuz var ya da joystick. Bir tane menü tuşumuz var. Select ve Start butonlarımız var. Bunlar zaten standart arkadaşlar. Şu tarafa baktığımız zaman bir şey yok. Yukarıda iki tane kulak tuşlarımız var. Ben buna kulak tuşu diyorum. Kulakçık falan diyorum. Hoşuma gidiyor. Üst tarafa geçtiğimiz zaman arkadaşlar şurada bir tane power butonumuz var. Ses açma kapama butonlarımız var. Şuradan burası kartuş girişi arkadaşlar. Biz ama başka bir şeye takıyoruz biliyorsunuz. Onun dışında şurada da bir tane bu sanırım şey çıkışı olması lazım. Görüntü aktarmak için diye biliyorum ama emin değilim arkadaşlar. Yani yanlışım varsa düzeltirsiniz. Arka tarafta da bu dokunmatik bir ekranımız var. Bu dokunmatik ekran normalde ana sayfada falan gezerken çalışmıyor. Oyunlar içerisinde aksiyon almanıza yarıyor. Yani bazı noktalarda bunu kullanmanız gerekiyor. İşte Uncharted gibi oyunlarda. Aynı zamanda bu God of War biliyorsunuz Aynı oyun şeyde var, PSP'de var. Ve bu PSP'deki oyun güncellenmiş hali aslında Vita'da var. Bu arkadaki ekranı kullanıp aksiyon almanıza yarıyor arkadaşlar. Burası bu şekilde. Şimdi Vita'da aldım. Abi ben Vita aldım. İşte verdim parasını. Kazıklandım mı diye düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle anlatayım onu. Vita piyasada 1500 liradan başlıyor, 5000 liraya kadar gidiyor. Ama siz bu Vita için böyle 2000 lira verdiğiniz zaman aslında kazıklanmış olmuyorsunuz. Çünkü piyasa o kadar saçma ki. Ve düşük fiyata satan insanlar genellikle ürünü arızalı satıyorlar. İşte atıyorum dokunmatiğinde arızası olabiliyor, tuşları bozuk olabiliyor ya da analoglarında sıkıntı olabiliyor. O yüzden bundan emin olmak lazım. Yani elden alırsanız güzel olur ama bir güvence almanız lazım. İşte bu sahibinden de bu gönderme özelliği var. Dolap uygulaması var. Onun dışında Letgo'da da artık öyle bir kargolama özelliği var. Emin olmanız gerekiyor. Şimdi bu Vita'yı aldınız. Bu sıfır mağazadan aldığınız şekilde aldınız Vita'yı. Bunu böyle kullanabilir misiniz? Kullanırsınız, içine bir şey kuramazsınız. Niye kuramazsınız? Çünkü bu Vita'da arkadaşlar FET kasalarda dahili depolama yok. Bu dahili depolama olmadığı için cihazınızı modlamanız gerektiği zaman şunu kullanmanız gerekecek. Yani bu bendeki, şöyle bir odaklayalım. Bendeki bu 4 GB model arkadaşlar. Bu 4 GB modeli Vita'da en düşük depolama özelliği sunan hafıza kartı. Bu kart benzersiz bir kart arkadaşlar. Birazcık şeye benziyor bu. Eskiden vardı, hala da var. Bu Canon'ların falan şeyleri var. Hafıza kartları var. Tipi birazcık ona benziyor ama onların küçük hali. Ondan sonra arkadaşlar bunu aldınız ya da işte dışarıdan aldınız ya da aldığınız zaman içinde vardı. Bunu aldınız. Vita'yı modlayabilir misiniz? Evet, modlayabilirsiniz. Modladıktan sonra arkadaşlar depolama alanınız yetmezse bir tane şöyle bir adaptör var. Bunun farklı bir, şöyle odaklayalım. Farklı bir versiyonu da var arkadaşlar. Bu siyah beyaz olanı. Bir de kırmızı siyah bir modeli var arkadaşlar. İkisi de çalışıyor. İkisi de bir farkı yok. Ben 32 GB'lık SanDisk'in, yok 64'müş. 64 GB'lık bir, şöyle odaklayalım. Hafıza kartını kullanıyorum. Bu benim işimi görüyor fakat ben oyunları silmeyi kıyamıyorum. Çünkü güzel oyunlar var. Vita'da güzel oyunlar var ve bunları silmeye kıyamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani kendimi <laughs> birazcık oyuna hakaret ediyormuşum gibi ya da vazgeçiyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden genellikle böyle cidden beğenmediğim oyunları sildiğim için depolamam hep dolu oluyor arkadaşlar. Şöyle bir kartlarını takalım.
Başarabilirsem. Şimdi gelelim şu yuvaya. Şu PS'te yazan yuva arkadaşlar. Şöyle bir odaklayalım tekrardan. Bu yuva arkadaşlar normalde kartuş yuvası. Mesela ilanlarda gördüğünüz zaman işte atıyorum içinden genellikle Uncharted'ın ya da FIFA'nın ya da ne olabilir? Spider-Man'in falan şeyleri var. Vita'daki Spider-Man de güzel oyun bu arada. Öneririm. Onun şeyi oluyor. Kartuşu oluyor. Onunla beraber geliyor ya da onları satıyorlar falan. Superman diyorum. Batman'in oyunu da var. O oyun da çok güzel. Onu aldığın zaman buraya takıyorsun. Zaten bunun şekli şeyin aynısı. Kartuşun aynısı arkadaşlar. Bir de size şunu söyleyeceğim. Vita'nızı açıp kapattınız ya. Şu taktığım şeyi eğer çıkartıp Vita'yı açarsanız geçmiş olsun. Vita'yı en baştan modlamanız gerekecek. Ben bunu daha önce yapmıştım. Çok pişmanım. Lütfen siz buna dikkat edin arkadaşlar. Diyorum ve diğer kısma geçelim. Şimdi abi ben Vita'yı aldım. Çok da beğendim. Kahvemden içeyim. Ama yani ben bunu çok beğenmedim. Böyle birazcık kişiselleştirmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Ne almam lazım? Şimdi ben de arkadaşlar iki tane kılıf, bir tane case var. Bu case çok güzel bir case. Bunun benzerleri var piyasada. Odaklayalım. Şimdi bunun içinde arkadaşlar şurada bir tane file var. Bunun içine oyunları atabiliyorsunuz. Şurada da şöyle bir lastiği var. Bunun Vita'yı bunun içine de sokabilirsiniz. Üstüne de oturtabilirsiniz. İçinde gayet sağlam duruyor. Aynı zamanda şöyle bir ipi var. Yani gayet tatlı bir case. Ben bunu seviyorum. Bu dış hissiyatı çok güzel. Böyle tuttuğum zaman böyle oynayasım geliyor falan. Direkt içinden çıkarıp Vita'yı açasım geliyor. Güzel bir case bu arada. Bunun birkaç versiyonu var. Buna benzerleri var arkadaşlar. Turkuaz renginde falan. Yani bu model dışında bu kontrollendi arkadaşlar. Farklı markaların da var. Onun dışında bir tane şey case var. Siyah bir case var. O çok büyük. O pahalı bir şey. Onu almaya değer mi bilmiyorum. Yani eğer bütçeniz varsa alabilirsiniz tabii ki de yani. O size kalmış bir şey. Onun dışında piyasada çok fazla gezen bir case var arkadaşlar. Şu case. Bu standart. Bunun farklı renkleri var. Yani Türkiye'de de satılıyor. Amazon'da satılıyor. Onun dışında eBay'de, AliExpress'te her yerde var abi bu şey kılıf. Ve bu sert plastik. Bunun şu kenarlarında görüyorsunuz şeyler var. Buna denk geldiği kısımlardan şöyle oturtuyorsunuz. Bu dişler kırılabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat etmenizde fayda var. Bir de benim aldığım şöyle bir kılıf var. Bu silikon bir kılıf. Gayet şey yani Kullanması keyifli. Hatta takalım. Ben bu kılıfı seviyorum. Ama yani alsaydım eğer şey alırdım. Şu grip case'ler var ya arkadaşlar. O grip case'ler çok kaliteli. Buna da birazcık nazik davranmak gerekiyor. Çünkü silikon kılıf olduğu için yırtılabiliyor arkadaşlar. Ona da dikkat etmekte fayda var. <clears throat> Hadi. Vitatest kılıfa zarar veriyor. Tamamdır, taktık. Ve çok minnoş bir şey var arkadaşlar. Ben bunu seviyorum. Şu var arkadaşlar. Zaten bunun videosu var. Arkadaşlar ben Vita için ne aldıysam eğer mutlaka kanalda videosu oluyor. Bunu takması çok zor ya. Şöyle takıp şöyle çeviriyorduk galiba. Yani videonun bu kısmında böyle aha taktım. Uzasın istemiyorum da. Bunu üstüne koyduğunuz zaman arkadaşlar kenarından da hafif oturttuğunuz zaman böyle çevire çevire takıyorsunuz. Eskiden ben mesela bisiklet sürerken arkadaşlar zincir çıktığı zaman bir kısmını oturtturduktan sonra şöyle pedalı çevirdiğim zaman arkadaşlar o zincir bütün hepsi tık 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 oturuyordu. Onun gibi. Şimdi Vita aldık. Bu SD2 aparatını aldık. Hafıza kartı aldık. SD kartımız var. Her şey tamam. Kurulumu yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ben ileride videolarını da çekeceğim arkadaşlar. Bu Vita'da emülatörler var. Ben Adrenalin kullanıyorum PSP için ama bu NES emülatör videoları gelecek. Onun dışında birkaç gündür bir arkadaş yazıyor. Bu portlanmış oyunları videosunu çeker misin falan diyor. Onu da nasıl yapıldığını ben bir araştırıp öğreneyim. Son zamanlarda aşırı yoğunum da o yüzden çok kanala da şey yapamadım. Yani en son 4 gün önce video atmışım ama ben bir challenge yapıyorum. Her gün bir video challenge'ı. O şu anlık olmadı gibi. Şimdi Vita'yı kurdunuz arkadaşlar. Hiç oyun moyun bir şey yok. Ekranı şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar şimdi şuradan hayatınız şu uygulamalarla alakalı olacak. Şimdi bu Moduro uygulaması sürüm düşürmenize yarıyor. Sürüm düşürmenize yarıyor. Ve H-Encore uygulaması da bunun ikincisi var, birincisi var. Bu da cihazınızı kırmanıza yarıyor. Moduro sürüm düşürüyor. Bu da kilidi açıyor gibi düşünebilirsiniz. Sonra Enzo ile işi bitiriyoruz arkadaşlar. Enzo'yu da hallettiğiniz zaman bunun sürümü hep aynı şekilde kalıyor. Eğer Enzo yapmazsanız arkadaşlar bunu kırdıktan sonra Moduro ile sürüm düşürmenize rağmen bir güncelleme istiyor ve bu sizin canınızı sıkabiliyor.
Onun dışında Auto Plugin app'imiz var. Bu Auto Plugin app'i arkadaşlar sizin bulabileceğiniz bütün pluginleri, Vita ile alakalı bütün pluginlerin bulunduğu bir app arkadaşlar. Şuradan install plugins dediğim zaman bir sürü arkadaşlar plugin var burada. İşte FPS arttırma için, FPS gösterme için, stick, analog sticklerle alakalı şeyler. Mesela bazı şeyler var, pluginler var. Analog sticklerden mesela birini direkt kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ya da müzikle alakalı, temayla alakalı, ekran parlaklığıyla, ekran şeyle alakalı, çözünürlükle alakalı şeyler var. Ben çok kullanmadım. Genellikle ihtiyacıma yönelik pluginleri kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şurada bir tane şey var. Şu çok güzel bir şey. UDCD diye. Bu arkadaşlar OBS kullanıyorsunuz. OBS ile görüntüyü direkt bilgisayara aktarıyorsunuz. Bunun için iki tane ihtiyacınız olan şey var. Bir USB kablo, bir de arkadaşlar bir AUX kablosu lazım. Aynı zamanda PSTV ile alakalı da araçlar var. Şimdi şöyle müziğin sesini kısalım. Ben sürümü düşürdüm. Auto pluginlere ihtiyacım olan pluginleri kurdum. Ekstradan ne yapabilirim? Ekstradan ne yapabilirsiniz? Şurada bir Custom Themes Manager var. Buradan tema indirebilirsiniz. Çok güzel bir app. Onun dışında Vita Homebrew Browser var. Buradan da Vita ile alakalı bazı app'leri indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu uygulama çok verimli değil. Bazen çöküyor falan. Uygulama indirirken sıkıntı yaratabiliyor. Mesela yani Network Update diyor. Yani şurada zaten ağa bağlıyım yani. Onun dışında arkadaşlar Vita Shell'imiz var. Vita Shell olmazsa olmaz. Bu Vita Shell arkadaşlar dosya gezgini diye söyleyebilirim yani. Dosya yöneticisi. Burada bütün aynı zamanda sistem dosyaları var. Bazı dosyaları sildiğiniz zaman Vita'yı çökertebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunun dışında adrenalinden bahsettim. Bir de PKGC'miz var. Bu bizim marketimiz arkadaşlar. Bu markette Vita oyunları var. PSP oyunları var. Şuradan PSX, PSM oyunları var. Bu PSM zaten biliyorsunuzdur. Bir tane telefon vardı Sony'nin. Onun oyunları arkadaşlar. Temaları indirebiliyorsunuz. Demo oyunlar, DLC'ler şeklinde oyunları indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Moonlight var. Moonlight zaten izlemişsinizdir kanalda. Bu Moonlight'ı ben şeyde kullanıyorum arkadaşlar. Witcher 3 videosu var benim. Odaklayalım. Witcher 3 videosu var. Aynı zamanda Dead Cells videosu var. Bunlar zaten Vita'da çalışmıyor. Stream ediyoruz arkadaşlar PC'den. Ve stream ettikten sonra bunu direkt cihaz olarak kullanıyoruz. Yani buradan yönlendiriyoruz oyunu. Aşağıda oyunlar var.
Ekstradan ne göstermem gerekiyor? Bunlar zaten default uygulamalar. Hop, bu kadar. App'ler de bu şekilde arkadaşlar. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir sorunuz olduğu zaman sorabilirsiniz. Böyle düşünüyorum acaba ne anlatabilirim diye. Yani bunu Slim ve Fat kasa arasındaki farkları da anlatabiliriz arkadaşlar. Bunları zaten daha önce anlatmıştım. Onu da YouTube'da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani iki cihaz arasında şöyle sistematik bir fark yok. Performans farkı yok. Mesela OLED'de daha kaliteli bir ekran olduğu için daha fazla pil yiyor ve bu yüzden pili daha çabuk bitiyor gibi. Böyle bir hem artısı hem de handikapı var. Yani genellikle bir artısı olduğu zaman bir handikapı oluyor arkadaşlar. Mesela bazı insanlar şey seviyorlar. İşte atıyorum daha modern bir cihaz görünümü istedikleri zaman Slim'i tercih ediyorlar. Çünkü tuşları mesela daha sıkıntılı bunda. Yani şu tuşlara daha sıkıntı basması. Şu kılıfı kullandığınız zaman kesinlikle basamıyorsunuz arkadaşlar. Tırnağınızı sokmanız gerekiyor. Böyle bir zorluğu var. Bunun şurada bir ışıklandırması var. Mesela Slim de şurada oluyor arkadaşlar. Onun yanında hatta göstergesi var. Yeşil turuncu göstergesi var. Daha modern duruyor yani. Onun dışında arkadaşlar bunda depolama alanı yok. Böyle bir eksisi var. Slim'de depolama alanı var. Ama Slim'in ekranı daha kötü gibi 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 özelliklerimiz var arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Oyun önerileriniz olursa abi şu oyunu çek bu oyunu çek diye düşünüyorsanız, söylemek isterseniz arkadaşlar her videonun altına ben Discord linkini bırakıyorum. Discord'a gelebilirsiniz. Burada güzel bir arkadaş ortamı kurduk. Güzel bir topluluk kurmaya çalışıyoruz. Şu an 30 kişinin üzerindeyiz. Ve genellikle konsolla alakalı insanlar fikirlerini soruyorlar. Konsolla alakalı görsellerini atıyorlar, paylaşıyorlar, sorular soruyorlar. Oyun önerilerinde bulunuyorlar. Fikir danışıyoruz falan. Güzel bir sohbet ortamımız var. Orada sizi bekliyorum arkadaşlar diyorum ve videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.